Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu sınıflar için ses dalgalarını ve deprem dalgalarını işleyeceğiz. Önceki dersimizde su dalgalarından bahsetmiştik. Örnekler çözmüştük su dalgaları ile ilgili. Artık dalgalar kısmının son konuları bunlar. Daha çok sözel ağırlıklı konular ama Ö S Y M bunlarla ilgili soru sorabiliyor. Daha çok sözel sorular sormaya çalışıyorlar biliyorsunuz, özellikle T Y T kısmında. O yüzden buralardan soru gelebiliyor. Bir de günlük hayatta biz bunları çok karşılaşıyoruz, kullanıyoruz. O yüzden e, dikkatli dinlemek gerekiyor. Bence siz de not alabilirsiniz. Şimdi ses dalgalarından başlayalım. Ses dalgaları mekanik dalgalardır arkadaşlar. Biz dalgaları daha önce zaten ayırmıştık. Dalgalar ikiye ayrılıyor. Gerekirse dersin en sonunda tekrar bunları ayırırız bir tablo halinde. Dalgalar ikiye ayrılıyor. Titreşim doğrultusuna göre ve taşıdığı enerjiye göre. Titreşim doğrultusuna göre olan dalgaları enine ve boyuna dalga diye ayırıyoruz. Taşıdığı enerjiye göre dalgaları da mekanik dalga ve elektromanyetik dalgalar diye ayırıyoruz. Ses dalgaları işte mekanik dalgaların içine giriyor. Aynı zamanda e, bunlar boyuna birer dalga oluyor. Yani boyuna dalga nedir? Biliyoruz enine dalga ve boyuna dalga e, dalgaların üzerinde e, atmalar, e, daha doğrusu bir yayın üzerinde, bir ortamın üzerinde dalga oluşturduğumuz zaman e, bir titreşim doğrultusuyla yayılma doğrultusu birbirine dik olanlar var. Bir de titreşim doğrultusuyla yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalar var. Bu şekilde ayırıyoruz. İşte ses dalgaları da burada boyuna dalgaların içine girmiş oluyor. Ee, yayılmak için burası çok önemli, bu madde çok önemli. Ses dalgaları yayılmak için mutlaka ortama ihtiyaç duyuyorlar. Yani ses dalgasının yayılması için e, moleküller gerekiyor. Molekül yardımıyla enerjiyi birbirlerine aktarıyorlar titreşim hareketi yoluyla. O yüzden boşlukta asla yayılmıyorlar. Örneğin bir cam fanus düşünün. Cam fanusun içinde e, diyelim ki bir zil var e, ve cam fanusun içindeki havayı tamamen emdiniz. Yani havasız bir fanus olsun burası. Siz orada zilin üzerinden elektrik geçtiği zaman o zilin sesini duyamazsınız ama normal herhangi bir ortamdaki, dışarıdaki havası alınmamış bir ortamdaki zilin sesini tabii ki rahatlıkla duyabilirsiniz. O yüzden boşlukta yayılmıyorlar. Yani elektromanyetik dalgalar gibi değiller. Mutlaka ortam gerekiyor diyoruz. Ortamdan kastımız da burada her zaman hava olmak zorunda değil. Suda da biliyorsunuz ses dalgaları iletiliyor ya da katıda da ses dalgaları iletiyor. Yeri geldiğinde tekrar burada bahsedeceğiz zaten. En hızlı Ö S Y M'nin sorduğu maddelerden bir tanesi bu. En hızlı katılarda, sonra sıvılarda, sonra da gazlarda ilerlerler. Neden? Katıların molekülleri birbirlerine çünkü çok yakın. Çok yakın olduğu için aktarım işlemini daha kolay gerçekleştiriyorlar. Hatta eski zamanlarda insanlar trenin e, gelip gelmediğini anlamak için e, kulaklarını e, demir raylara dayarlarmış. Çünkü orası katı ve katıda ses daha hızlı iletildiği için tren çok uzakta olsa bile gelip gelmediğini oraya e, kulaklarını dayayarak anlayabiliyorlarmış. Bunun sebebi daha iyi iletilmesi e, ya da daha hızlı iletilmesi e, Şimdi ortamın sıcaklığından bahsetmiş bu maddede de. Yine buradan da soru gelebiliyor. Ortamın sıcaklığı arttığı zaman e, ses dalgalarının hızları da artıyor. Çünkü biliyorsunuz sıcaklık arttığı zaman moleküller daha hızlı hareket ediyor. Hızlı hareket ettiği için de dalgayı e, daha hızlı bir şekilde aktarmış olacaktır. Hatta e, buraya bir m, parantez içinde yazın daha hızlı sesin duyulması e, yazdım ben. E, yazın böyle büyük bir uğultu duyarız. Kışın daha böyle sakindir. Tabii ki bunun sebebi insanların yazın daha çok dışarıya çıkması ya da kışın evlerinde kalması olabilir ama aynı zamanda bunun bir sebebi de sıcaklık arttığı zaman sesin daha hızlı bir şekilde yayılıyor olmasıdır. O yüzden daha çok duyuyoruz yazın sesleri. Evet, ses dalgalarının fiziksel özelliklerinden bahsedelim şimdi. beş tane fiziksel özelliğimiz var. Bunlardan birisi sesin şiddeti, yani genliği, diğeri frekansı, diğeri tınısı, sesin tınısı, diğeri sesin yansıması ve rezonans durumu. Bu rezonans durumundan da e, günlük hayatta e, örnekleri olduğu için soru gelebiliyor. Tabii diğerlerinden de gelebiliyor. Sesin şiddeti dediğimiz zaman bunun genlik olduğunu anlamamız gerekiyor. Örneğin bu bir ses dalgası. Genlik dediğimiz şey, burası denge konumu olsun, dalganın tepe noktasının denge konumuna olan uzaklığıydı. Buraya asla yükseklik demiyoruz arkadaşlar. Burası genliktir. İkisi birbirinden farklı kavramlardır. O yüzden karıştırmayalım. Ee, sesin şiddeti genlik. Genlik ne kadar fazlaysa, yani buradaki mesafe ne kadar fazlaysa sesin şiddeti de o kadar fazla demektir. Buna aynı zamanda gürlük de denilir. Sesin şiddeti enerjisiyle doğru orantılıdır. Yani sesin şiddetini arttırdığımız zaman enerji artmış olur. Mesela buradan yolun karşısına bağıracağız diyelim. O bağırma işlemi işte şiddeti arttırmak oluyor. Daha büyük miktarda enerji gönderiyorsunuz. Enerji buradan oraya gidene kadar e, hava moleküllerinin yardımıyla bir miktar sürtünmeye harcanıyor. Bir miktar da e, karşıdaki insanın kulağına gitmiş oluyor. Ama siz bağırmazsanız, e, düşük bir enerjide tutarsanız sesinizi, oraya gidene kadar çoktan sürtünmeden dolayı enerjiye dönüşmüş olacak. Dolayısıyla karşıdaki bir insana sesinizi duyuramamış olacaksınız. Yani bağırmak dediğimiz şey sesin şiddetini, yani enerjisini arttırmak demektir. Evet, bundan bahsettik. Enerjisiyle doğru orantılıdır dedik. Biriminden bahsetmiş burada. Desibel, D B harfiyle gösteriliyor desibel. Ve kaynaktan uzaklaştıkça sesin şiddeti azalıyor. Bunu biliyoruz. Yakında olan insan bizi daha iyi duyarken uzakta olan bir insan daha az duyuyor. Yani bizden kaynak biz olmuş oluyoruz bu durumda konuştuğumuzda. Bizden uzaklaştıkça şiddet azalmış oluyor. Bunu bir atasözüyle de bütünleştirebiliriz. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Çünkü uzakta şiddet daha azdır arkadaşlar.
İnsan kulağı sıfır desibelle yüz yirmi desibelin arasını duyar. Daha yüksek desibelle şiddetteki sesleri duyamıyoruz. Evet, ikinci özelliğimiz sesin yüksekliği, yani frekansı. Frekansı böyle bir dalganın üzerinde gösteremiyoruz. Frekans demek bir saniyede üretilen dalganın sayısı demektir. Bunu mesela bir sivrisineğin kanat çırpışını e, düşünerek hayal edebilirsiniz ya da bir arıda düşünebilirsiniz. Ne kadar hızlı kanat çırparsa bir saniyede o kadar çok dalga üreteceği için o kadar e, ses duyacaksınızdır ve çok fazla frekansı olduğu için, yani çok fazla dalga oluşturduğu için ses daha tiz çıkar. O yüzden sivrisineklerin sesi vızırtı halinde gelir bize. Yani daha ince gelir. Çünkü frekansları çok yüksektir. O yüzden frekans arttığı zaman o zaman demek ki e, ses daha tiz çıkıyor. Yani bir kadının sesinin daha tiz olduğunu düşünürsek erkekten, kadının sesinin frekansı demek ki daha yüksekmiş diyeceğiz. Burada onlardan bahsettik. İnce sesi kalın sesten ayıran özelliğe frekans denilir dedik. Frekansı yüksek olan ses ince, burası önemli. Frekansı yüksek olan ses ince, düşük olan ses de daha kalındır. Yani dediğimiz gibi kadınların sesleri daha ince, o zaman frekansları daha yüksektir diyeceğiz. Biraz ters orantılı gibi gözüküyor. Birimi hertz'tir ya da saniye üzeri eksi birdir. Su dalgalarında bahsetmiştik zaten frekanstan aslında. İnsan kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasındaki frekansları duyabiliyor. yirmi hertz'ten düşük seslere infrasonik sesler, yirmi bin hertz'ten yüksek seslere de ultrasonik sesler deniliyor. Biz onları duyamıyoruz tabii ki. Burada bunlardan bahsettik ve bu özellikle diyapozon denilen bir aletten bahsediyoruz. Diyapozon nedir? Diyapozon böyle çatal gibi bir alet. Ne işe yarıyor? Bir maddenin e, frekansını aslında bulmaya yarıyor. Yani mesela ben diyelim ki buna vurdum ve titreşmeye başladı. E, ve eğer yanındaki diyapozonun da e, aynı frekansı varsa, doğal frekansı varsa bu da titreşim hareketi yapmaya başlıyor. Dolayısıyla da onun frekansını da ölçmeye yarıyor. Diyapozonlar yani frekans ölçmek için kullanılıyor. Ee, burada diyapozonun kollarının uzunluklarını birbirinden farklı çizdik. Çünkü kol uzunluğu kısalırsa sesin frekansı artıyor. Ben örnek olarak burada uzun olan e, diyapozonun kolları uzun olan kısma dört yüz hertz, kısa olana da dokuz yüz hertz yazdım. Yani bunun boyu kısaldıkça, diyapozonun kolunun boyu kısaldıkça frekansı daha büyük olacak arkadaşlar. Bir diğer maddemiz, buralar önemli. Üflemeli müzik aletleri, vurmalı müzik aletleri ve e, teller önemli. Üflemeli müzik aletlerinde havanın dolaşabileceği alan ne kadar fazlaysa ses o kadar kalın çıkacak demektir. Yani frekans o kadar düşüktür. Mesela çocukken müzik derslerinde hepimiz flüt çaldık. Do sesini, kalın do sesini çıkarabilmek için oradaki bütün, ben şimdi kaç tane olduğunu hatırlamıyorum tabii ki, oradaki bütün tuşlara beraber basıyorduk. Hatta arkada bir delik daha vardı. O deliği de kapatıyorduk.
Ve üflediğimizde kalın bir ses çıkıyordu. İşte havanın dolaşabileceği o alan ne kadar fazlaysa ses o kadar kalın çıkacak demektir. Yani e, frekansı daha düşük demektir. Bu neylerde e, ya da işte e, diğer müzik aletlerinde de bu mantık geçerli yine. Vurmalı müzik aletlerine geçtik şimdi. Vurmalı müzik aletlerinde de moleküllerin arasındaki mesafe ne kadar azsa, yani aslında bunu şöyle söyleyebiliriz. Ne kadar katıya yakınsa bu vurmalı müzik aleti, vurduğumuzda ses o kadar kalın çıkacak demektir. Mesela hep şöyle bir örnek verirler. Boş teneke gibi ses çıkarıyorsun. Boş tenekeden böyle ince bir ses çıkar ama dolu tenekeden daha böyle kalın bir ses çıkar. O yüzden moleküller birbirlerine ne kadar yakınsa, yani katılık oranı ne kadar fazlaysa vurduğunuzda ses o kadar kalın çıkacak demektir. Sesin kalın çıkması demek de frekansın daha düşük olması demektir. Yani moleküllerin arasındaki mesafe ne kadar azsa sesin frekansı o kadar e, azdır. Yani mesafe azsa katıdır, katıdır daha kalın çıkar, kalın çıkıyorsa frekans düşük demektir. Bir de üçüncü müzik aletimiz telli müzik aletleri. Bir gitar olabilir, bir keman olabilir mesela. Telden çıkan, telin e, telden çıkan ses, telin kalınlığıyla, uzunluğuyla ve teli gelen kuvvetle değiştirilebilir demiş. Mesela hepimiz gitar görmüşüzdür. Gitarın farklı farklı uzunlukta telleri var ve farklı kalınlıkta telleri, telleri var. Mesela telin kalınlığı ne kadar fazlaysa ses o kadar kalın çıkar gibi. Ya da mesela orada çevirdikleri, gitarın sapının olduğu yerde çevirdikleri bir bölüm var. Onu çevirmenin asıl amacı teli gelen kuvveti değiştirmektir. Teli gelen kuvveti ne kadar arttırırsam da ses o kadar ince çıkıyor demektir. Yani biz o zaman e, teli gelen kuvveti değiştirdiğimizde, telin uzunluğunu değiştirdiğimizde ve kalınlığını değiştirdiğimizde frekansı değiştirebiliyoruz. Yani daha kalın ya da daha ince ses çıkarabiliyoruz. Yani aslında o müzikçilerin akort yaptık dedikleri şey bu. Tabii ki yine fiziğe bağlanıyor her şeyde olduğu gibi. Evet, üçüncü özelliğimiz sesin tınısı. Sesin tınısı da sesleri birbirinden ayırt etmemizi sağlıyor. Ee, yani benim sesimle, işte Ümran Hoca'nın sesiyle e, mesela işte kimin? İşte Caner Hoca'nın sesi birbirinden e, farklı. Bunu ayırt etmenizi sağlıyor. Ya da bir gitarın do, do harfine bastığınızda, bir de kemanın do harfine bastığınızda ikisinde çıkan do sesi birbirinden farklı. Bunu ayırt edebiliyorsunuz. Sesin tınısı dediğimiz şey tam olarak bu yani. Evet, sesin yansıması dördüncü özelliğimiz yansıma ve yankı. Ses dalgalarının bir engele çarptıktan sonra yön değiştirmesine yansıma deniliyor. O engele çarptıktan sonra geri bize gelip duyulmasına da yankı, eko deniliyor. Tabii ki sesin yansıması ve e, Eko yapmaması için e, bazı düzenlemeler yapabiliyoruz. Mesela e, profesyonel müzik stüdyolarında işte görmüşsünüzdür, e, daha koyu renkli stüdyolardır. E, yansıma yapmaması için siyahtır mesela. İşte duvarlarda sünger tarzı böyle yumuşak malzemeler vardır. İşte yerlerde halılar vardır. Çünkü ne kadar yumuşak malzeme kullanırsanız, yani hava oranı ne kadar fazlaysa o malzemenin içinde e, sesi o kadar içine emecek ve geriye vermeyecek, yansıtmayacak demektir. Dolayısıyla da sizin akustiğinizi bozmayacak demektir. E, şu anda da mesela ortam biraz boş, e, boş olduğu için hafif bir e, eko yani yansıma var. Bunun için e, işte stüdyolarda, mesela amatör müzik stüdyolarında da e, duvarlara işte yumurta kolileri boyarlar, koyarlar gibi. İşte o da kartondan yapıldığı için içindeki hava e, miktarı fazla, dolayısıyla da sesi fazla yansıtmamış oluyor. E, iyi bir yansımanın, iyi bir ekonun olabilmesi için de en az on yedi metrelik mesafe olması gerekiyor. O yüzden bir dağ ortamında eko daha fazladır. Çünkü molekülün, maddenin, dağın, ağacın bizden uzaklığı çok fazla. Fazla olduğu için de ses fazla eko yapıyordur. Evet, beşinci özelliğimize geçelim. Rezonans durumu. Rezonans nedir? Ee, rezonans dediğimiz şey aslında her maddenin kendi doğal bir frekansı var. İşte camın, halının, tahtının, benim, yani her maddenin bir frekansı var ve siz eğer o frekansa eşit frekansta ses çıkarabilirseniz e, madde artan genlikle titreşmeye başlıyor. Yani böyle titriyordu, daha fazla titremeye başlıyor. Artan genlikle titriyor. Mesela sopranoların şarkı söylerken bardağı kırma meseleleri. Şimdi her ses yapamıyor bunu. Neden sadece sopranolar yapabiliyor? Çünkü sopranonun çıkardığı sesin frekansıyla camın yapıldığı maddenin frekansı birbirine eşit oluyor ve o cam sallanmaya başlıyor. Artan genlikle sallanmaya başlıyor. E bir süre sonra cam bu artmaya dayanamadığı için de kırılıyor. Rezonans durumu bu işte. Yani eşit frekans oluşturmak, doğal frekansıyla dışarıdan oluşturduğunuz sesin frekansının birbirine eşit olması ve bu sırada artan genlikle maddenin titremesi durumu. Hatta bundan dolayı tarihte Tacoma Köprüsü adı verilen bir köprü yıkılıyor. Rüzgarın çıkardığı sesin frekansıyla bu köprünün frekansı birbirine eşit olduğu için köprü sallanmaya başlıyor artan genlikte ve buna dayanamayıp arkadaşlar köprü yıkılıyor. Ee, şimdi ses dalgalarının özellikleri bu kadardı. Ee, bundan sonra deprem dalgalarına geçebiliriz.
Evet, deprem dalgalarından devam ediyoruz şimdi. Son dalgamız. Deprem dalgaları aslında coğrafyada da zaten gördüğünüz bir konu. Orada birazcık daha ayrıntılı görüyorsunuz. Yalnız bu deprem dalgasının yine enerjiyle alakası olduğu için biz e, fizikte de bunu anlatıyoruz. Levha hareketleri, çöküntüler ve volkanik patlamalar sonucunda yer kabuğunda sarsılmalar, sarsıntılar meydana geliyor. Yani orada büyük bir miktarda enerji açığa çıkıyor. Bu levhaların yanal hareketi gibi de düşünebilirsiniz. Bu levhaların yanal hareketi sonucunda işte arada kalan işte kaya parçası olabilir mesela ya da başka herhangi bir şey olabilir. Onların kırılması, ezilmesi sonucunda büyük miktarda enerji açığa çıkıyor. Bu enerjinin işte toprak yardımıyla, moleküller yardımıyla birbirine aktarılması olayına deprem deniliyor. Bu sırada açığa çıkan enerjinin dediğimiz gibi dalgalar halinde yayılması durumudur. E, şimdi üç tane tanımımız var. Sismoloji, sismolog ve sismograf. Zaten hepsi depremle alakalı. Depremle ilgili çalışma yapan bilim dalına sismoloji deniliyor. Bu çalışmayı yapan bilim insanına sismolog deniliyor ve e, bu çalışmayı yaparken kullandığımız ölçme aletine de, yani deprem büyüklüğünü ölçmek için kullandığımız alete de sismograf deniliyor. Biliyorsunuzdur zaten böyle küçük zikzaklar çiz, çizen bir alet. E, bir sarsıntı sırasında büyük miktarda bir zikzak çizdiği için orada e, ne kadarlık büyüklükte bir deprem olduğunu görebiliyorlar. Depremin büyüklüğü ve depremin şiddeti dediğimiz iki tane kavram var. Bu ikisi birbirinden farklı. Yani biz televizyonlarda işte depremin şiddeti şu kadardır, işte beş nokta dörttür falan gibi duysak da aslında o verdikleri sayı değerleri, yani beş nokta dört dediğimiz şey depremin şiddeti değil, depremin büyüklüğü. O yüzden ikisi birbirinden farklı diyoruz. Depremin büyüklüğü depremin enerjisiyle ilgilidir. Bu enerji Richter ölçeği denilen bir ölçek yardımıyla ölçülür ve bu ölçeğin skalası birden dokuza kadardır. İşte biri biz hissetmiyoruz, işte ikiyi hissetmiyoruz, işte üç büyüklüğündeki depremleri hissetmeye başlıyoruz. dört büyüklüğündeki depremlerde işte lambaların sallandığını, dolapların sallandığını görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. İşte beşte altıda çok büyük e, büyük depremler olduğu için yıkımlar meydana gelebiliyor gibi ölçek birden dokuza kadar dediğimiz gibi. Bu birden dokuza kadar olan skalada bir katlık bir artış on katlık artışa denk geliyor. Yani bir üç büyüklüğündeki bir deprem düşünelim, bir de beş büyüklüğündeki bir deprem düşünelim. Şimdi arada bir de tabii ki dört büyüklüğündeki deprem var. dört büyüklüğündeki deprem üç büyüklüğündeki depremin on katı. Dolayısıyla beş büyüklüğündeki deprem dört büyüklüğündeki depremin on katı. Yani beş büyüklüğündeki deprem üç büyüklüğündeki depremin yüz katı demektir. O yüzden çok büyük miktarda e, derece arttığı zaman sarsıntılar meydana geliyor. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Yani bir katlık artış on katlık artışa denk geliyor. Şimdi depremin şiddetini peki, depremin büyüklüğü anladık, bu sayı demek. Depremin şiddeti de orada depremin olduğu yerde meydana gelen can kaybı, mal kaybı, hasar, binaların yıkımı, bu gibi tahribatlara deniliyor aslında. Bu da Mercalli ölçeği denilen bir ölçekle skalandırılıyor. İşte dört şiddetindeki deprem yıkıma uğratmaz ama işte şeyi sallar, dolapları sallar, lambayı sallar. İşte altı şiddetindeki, altı büyüklüğündeki şiddeti demeyelim, altı büyüklüğündeki bir deprem işte yıkıma sebep olabilir gibi böyle bir tablo halinde oluşturulmuş Mercalli ölçeği yardımıyla şiddetini ölçebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi depremin bir tam oluştuğu bölge var. O oluştuğu bölgeye odak noktası deniliyor. O odak noktasının yeryüzünde denk geldiği hizaya, düşey olarak denk geldiği hizaya merkez üssü noktası deniliyor. Ve biz bu merkez üssü noktasından uzaklaştıkça depremin şiddeti, yani can kaybı, mal kaybı dolayısıyla azalmış oluyor. Örneğin Antalya'da olan bir depremin Alanya'ya etkisi büyük olabilir ama örneğin İzmir'de olan bir depremin şiddeti e, Alanya'yı çok fazla etkileyemeyebilir. Dolayısıyla merkez üssü noktasından uzaklaştığımız zaman arkadaşlar şiddet dediğimiz şey azalabilir ama büyüklük asla değişmiyor. Burada da onu yazdık. Merkez noktasından uzaklaştıkça şiddet azalabilir ama büyüklük değişmez. Depremden öncesi, önce yapılması gereken ve deprem sırasında yapılması gerekenler var tabii ki. Depremden önce yapılması gereken birincisi, o bölge deprem bölgesi mi? Yani bununla ilgili bir veri tabanının oluşturulması gerekiyor. Ya da kaldığınız yer güvenilir mi? E, binanız e, kaliteli malzemeden mi yapılmış mı gibi bir veri tabanının oluşturulması gerekiyor. Daha sonra bununla ilgili, yani depremle ilgili tatbikat yapılması gerekiyor. Biz okullarımızda bununla ilgili tatbikat yapıyoruz mesela. Buluşma yerinin belirlenmesi gerekiyor. Yeterli bir alan bırakılması gerekiyor illerde, ilçelerde. Dayanıklı binaların olması gerek. Eşyaların sabitlenmesi gerek. Özellikle dolaplar çok sallanıyor ve yıkılabiliyorlar. Üzerimize yıkılmaması için mutlaka duvara monte edilmesi gerekiyor. Ve mutlaka bir deprem çantası oluşturmamız gerekiyor depremden önce. Deprem sırasında ne yapmamız gerekiyor? Güvenli bir yere geçiyoruz. Özellikle masa varsa, bir sıra varsa oralara geçmemiz gerekiyor. Balkon, pencere ve merdivenlerden uzak kalmak. Aslında çoğu <laughs> yaptığımız hatalar Bunlar, yani biz bir deprem olduğu zaman koştura koştura apartmandan dışarıya çıkmaya çalışıyoruz. O o kadar kısa sürede olan bir sarsıntı ki ve o kadar büyük bir enerji ki o sırada yapacağımız tek şey güvenli bir yer bulup onun altına geçmek. E, kapı kolun, kapı kenarlarının altı da olabilir mesela. Yani merdivene koşmamamız gerekiyor. Merdivenlerin altı boşluk olduğu için de e, yıkılmaları daha e, kolay oluyor. Yani apartmandan çıkmamaya çalışmak lazım deprem olduğu sırada. E, ve ellerle mutlaka başımızı korumamız gerekiyor gibi. İşte depremden sonrası yapılması gerekenler belki konuşulabilir. İşte alanlarda toplanmak, panik yapmamak, e, bu yardım edebileceğimiz insanlar varsa onlara yardım etmek, tabii ki bunları bilinçli insanların kontrolünde, arama ekiplerinin kontrolünde yapabiliyorsak yapmak, bu gibi yapılması gerekenleri sıralayabiliriz. Deprem dalgaları bu kadardı. Aslında önceden burada dalgaların daha derin kısmına girilebiliyordu. İşte S dalgası, P dalgası, lav dalgası, Rayleigh dalgası gibi ama bu dalgaları kaldırdılar artık. Bununla ilgili bir şey bilmeniz gerekmiyor. Yani en azından <laughs> fizikte bilmeniz gerekmiyor. O yüzden bizim dalgalar konumuz bitti. Bundan sonraki dersimizde optik dersine gireceğiz. Şimdi biz sizler için uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Siz de evde kalıp çabalayan insanların bu çabasına karşılık verip tatil yapmayarak aslında ders çalışarak belki de bizlere karşılığını gösterebilirsiniz. Bu dönemde evde kalmak gerçekten önemli. O yüzden evde kalın ve ders çalışın. Videoları izleyin bolca. Görüşmek üzere.